Hani yaylam, hani senin ezelin ey ezelin. Güz gelende döker bağlar ey gazelin ey, gazelin ey, gazelin ey. Yaylam senin hiç gelmez mi güzelin ey güzelin? Hani yaylam, hani senin ey ezelin ey, ezelin ey, ezelin ey.
Evet, Bursa Takip bu hafta Olurlar Derneği'nde. Yanımda da Olurlar Derneği'nin genel sekreteri var. Onunla sohbet edeceğiz. Evet, Bursa Takip Olurlar Derneği'ni ziyaret etti. Bize de röportaj yapmak düştü. Ee, neler dersiniz? Şu anda yeni bir yönetim değişti. Ee, Bursa Takip olarak biz de geldik, burada çekimleri yaptık.
Ee, öncelikle Bursa Takip olarak e, ilginize teşekkür ediyoruz. E, derneğimize ziyaretinizden dolayı memnun ol niyetimizi dile getiriyorum. Hoş geldiniz. E, Bursa'da Olurlar Derneği'nin kurucu üyesiyim. Kurucu e, yönetimdeydik. Daha sonra e, bir iki dönem ara verdik. Bu dönem tekrar e, yönetime geldik arkadaşlarla birlikte. E, hedefimiz daha iyi bir hizmet etmek. E, bu bir bayrak yarışı. E, zaman zaman değişim şart. Önceki dönem başkanımız Fevzi Nur Dündar Bey yaklaşık Üç dönem başkanlık yaptı. Kendisine emeklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Şu anda da e, Gürsel Bozkurt kardeşimizle beraber yönetimde e, hedefimiz e, daha e, tanınır bir olur e, yolunda devam ediyor.
Peki e, şimdi burada e, bildiğime göre, biz de yönetimde olduğumuza göre biliyorum. Salı günleri Çağ Döner var. Ondan haricinde ne tip bir aktivite var? Yani burada Olur'da yaşayan, yani Olurlu hemşehrilerimiz Olur e, Derneği olarak burada neler yapabilirler? Ya da e, ileriye doğru bir programlarımız var mı? Etkinlikleriniz?
E, her salı bu geleneksel hale geldi. Çağ Döner devam ediyor. E, onun dışında gençler tanışsın diye e, biraz daha özveri gösteriyoruz. Onun öncesinde sizlerin sayesinde yine e, futbol e, turnuvası düzenlenmişti. Geçmiş dönemlerde kurtuluş programı yapmıştık. Bu dönem kısmet olursa Ramazan ayına denk geliyor. E, yine kurtuluş programı olabilir. E, onun haricinde e, bir yazın olurlar olarak bir piknik düşünüyoruz. E, aynı zamanda e, yazın ben e, Olur'un Kekikli köyündenim. Haziran ayında e, köyde e, piknik düzenlenecek. E, bu anlamda buradan da onu duyurmuş olalım. Tüm e, Kekikli köyü e, vatandaşları Türkiye genelinde Haziran ayında e, köydeki festivale de bekliyoruz. Aynı zamanda ben e, burada e, asansör işiyle uğraşıyorum. Firmam Öneras Asansör. E, aile şirketi. Şu anda büyük oğullarımın ikisi yanımda, beraberiz. E, Bursa'da da yirmi altı senedir asansör hizmeti sunuyoruz.
Peki gençler için neler yapmak istiyorsunuz? Dernekten gençler için, özellikle bayanlar için bir etkinlik var mı?
E, bayanlarda da yine e, hem çağ organizasyonu olarak e, düşünüyoruz ama e, maalesef gençler e, ve bayanlar derneklerde biraz daha geri planda oluyorlar. E, bizlerin aslında dernekleri oluşturmamızdaki çabamız, biz zaten birbirimizi tanıyoruz. Gençler ve e, nesiller birbiriyle tanışsın, kaynaşsın. Ama e, maalesef e, bizlerin çabasıyla çok olmuyor. Biraz da kendi istekleri de olması lazım. E, kadın kolları, gençlik kolları oluşturup e, onları da daha aktif hale getirme hedefimizde.
Peki son olarak biliyorsunuz belediye seçimleri var. Buradan siyasetçilere neler dersiniz? Derneğimiz ziyaretler dolu. Çünkü burası bir sivil toplum yeri. Herkese kapımız açık.
E, belirtmiş olduğunuz gibi e, belediye seçimlerinde tabii ki e, derneğimizi ziyaret edecekler. E, bu anlamda kapımızı çalmak isteyen tüm siyasi partilere e, kapımız açık. E, hiçbir kimseye ne çok yakın ne de çok uzağız. Dernek olduğumuz için hepsine aynı mesafedeyiz biz. Gelmek, ziyaret etmek isteyen tüm siyasi partileri bekliyoruz.
Evet, Bursa Takip olarak şu anda ikinci başkanımız Sayın Taşkın'la veririz. Sayın Taşkın'a önce bir merhaba diyeceğiz. Erzurum Olurlar Derneği'nde ne tip aktiviteler oluyor, onlarla ilgili bize bahsedecekler. Sayın Bey, e, merhabalar. E, şu an Bursa Takip olarak Olurlar Derneği'ndeyiz. Erdoğan Öner'le röportaj yaptık. Bu dernekte neler yapılıyorlar? Onlarla ilgili bilgi verir misiniz?
Tabii ilk önce zaten bu derneğin kuruluş amacını hepimiz biliyoruz. Birlik, beraberliğimizi sağlamak, eşlerimizi, dostlarımızla beraber. Ee, Çağ Kebabı Festivali yapıyoruz burada genelde. Salı günleri şey olarak ve aktivite olarak işte Olur'un bütün şeylerini değerlendiriyoruz. Ee,
Şimdi şöyle bir şey, e, tabii ki güzel bir şey. Bu hafta da ben de beraber Erzurum Olur ilçesindeydik. Ve gerçekten buradaki yapılan aktiviteleri orada insanlar hepsi takip ediyorlar. Bu da güzel bir şeydi. E, gezimiz oldu Olur ilçesiyle ilgili neler dersiniz?
Olur için tabii güzel bir gezimiz oldu. Yani Olur'da birlik beraberliği sağlamak amacıyla güzel bir birlik beraberliğimizi gezdik, gördük. Ee, Olur'da da buraya ilgi alakanlı olduğunu biliyoruz. Gündemi çok iyi takip ediyorlar. Bizim burada yaptığımız her türlü etkinlik tabii ki Erzurum Olur'a mal olmuş oluyor. Ee, bu şekilde devam ediyoruz etkinliklerimize, evet.
Evet, e, Sayın Taşkın'a da çok teşekkür ederim. Özellikle burada Gürsel Bozkurt yeni başkanımız gerçekten elinden geldiği kadar e, talimat, kendi burada olmasa bile talimat veriyor ve gerçekten Olurlar Derneği'ni daha ileri nasıl yürüteriz diye uğraşıyor. Buradan gerçekten başkana teşekkür ederiz diyorum. Evet, Bursa Takip olarak Olurlar Derneği'nin hem üyelerle buraya gelen insanlarla sohbet edeceğiz. Gördüğünüz gibi bizim olmazsa olmaz sobamız. Kışın köylerde ısındığımız soba şu anda da dernekte köyleri anımsıyor. Önce tanıyacağız insanları, sonra da buradaki dernekte her gün geliyor, neler yapıyor söyleyelim. Siz tanıyabilir miyiz?
Ben Temel Demir, Olur Yukarı Karacasu Köyü'nde Bursa'da ikamet ediyorum. Yazları e, emekli olduğum için e, Olur'a, köyüme gidiyorum. Köyümde geziyorum. Yazı orada bitirdikten sonra buraya dönüyorum. Burada da e, genelde kışın e, sağ olsun e, dernek yönetimimiz böyle bir imkan sağlamış. Geliyoruz. Burada arkadaşlarla köyde bulunan e, dostlarımızla tanışıyoruz, e, konuşuyoruz. E, burada cağ kebabımız var. Kebabımızı yiyoruz. Sobada ısınıyoruz. Öyle e, kışı da burada vakit geçiriyoruz.
Ee, emekli polissiniz.
Doğrudur.
Ee, onu da söyleyelim. Ee, şö- şöyle söyleyeyim. Şu anda burada dernekte gelen, yani olurlu olan insanlara neler dersiniz? Çünkü daha çok gelmesi gerekiyor. Çünkü nüfus olarak burada gerçekten çoğunluktayız.
Evet. Evet. Herkesi burada buluşup, burada birbirimize tanışıp, bir sosyal e, imkan sağlanmış burada e, yönetim olarak. Burada en azından tanışırız, konuşuruz. Birbirlerimizi, ben de zaten e, görev babı buraya e, tayinim çıkmıştı. E, buranın sayesinde çok olurlu arkadaşlarım oldu. Çok tanıştık, konuşuyoruz. Sokakta bile karşılaşıyor. Daha önceden sokakta karşılaşsaydık selam bile vermeyip e, geçerdik. Ama şimdi e, en azından buranın sayesinde konuşuyoruz, oturuyoruz. E, çok e, imkanlarını gördüm ben buranın.
Evet, çok teşekkürler. Sobanın başında sıcakta sıcak sohbetlerimiz devam ediyor. Ben hemen şöyle yan tarafa geçeyim. Ee, tabii biz Olurlar Derneği'nde oluruz. Herkesi tanıyoruz. Cumhur abinin yanındayız. Önce siz kendinizi takdim edin. Olur'daki dernekte gelip neler yapıyorsunuz?
Evet. Ben Erzurum Olur ilçesinin Olgun köyünden, adım Cumhur Albayrak. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Bursa'ya taşındık. O gün gün Bursa'da yaşıyoruz. Kendim emekliyim, işçi emeklisiyim. E, derneğin sayesinde e, beyefendinin anlattığı gibi birbirimize tanışıyoruz. Daha da tanışmamızın çoğalmasını istiyoruz. E, bir de içimizde olan bir ukde, köylerimiz sürekli terk ediliyor, sürekli boşanıyor. Devlet olarak, belediye olarak, insan olarak oralara gereken ağırlık verilsin. Oralar terk edilmesin. Atalarımız, dedelerimiz kan dökerek, canını vererek, her şeyini vererek o top-, toprakları malum düşmanlardan kazanmışlar, bize bahşetmişler. Biz bugün gelmişiz, gelmişiz, hala geliyoruz, hala geliyoruz. Topraklarımız terk ediliyor. Oralara sahip çıkılsın.
Evet, teşekkür ederim. Bir de e, burada köy ürünlerinin geliyorsunuz. İnsanlar sizin sayenizde peynir, çaşır, onlar da, onlardan da bahsedebilirsiniz.
O, o ayrı bir konu. Kendim e, nacizane pazarcılık yapıyorum. Ee, Erzurum'da yöresel ürünler geliyor, satıyorum belirli pazarlarda. Bunu da insanlar duymasını istiyorum. Faydalansınlar. Uygun fiyatla iyi kaliteli ürünler satıyorum. Yağımız var, peynirimiz var, balımız, pekmezimiz, pestilimiz, şaşırımız, tutumuz. Birçok ürünü satıyorum Erzurum'dan gelen.
Evet, şöyle yeri değiştirelim. E, kusura bakma kameraman arkadaşlar. Tek tek herkese söz vermek istiyoruz. Evet, şu anda da Gürsel abimiz yanında. Siz de hem derneğin yönetimindesiniz hem de en sık gelenlerden birisiniz. Neler diyorsunuz?
Teşekkür ediyorum bu imkanı verdiğiniz için. Ben de bütün olurların, Bursa'da yaşayan olurların derneğimize gelmelerini, burada bulunmalarını, derneğimizin daha ileri gitmesini sağlamalarını istiyorum. Derneğimizi kuran arkadaşların hepsine teşekkür ediyorum. Bu kış gününde sıcak sobanın başında güzel muhabbet, geçmişi yad etmek, burayı daha da ileri götürmek ve çoğaltmak için herkesi bekliyorum. Buyursun gelsinler, derneğimizde birbirimizle tanışalım, birbirimizin derdini dinleyelim, birbirimize yardımcı olalım.
Evet, burada sohbetimiz sona verdi. Özellikle Gürsel Bozkurt'a başkanımıza teşekkür ederiz. Erdoğan Öner'e teşekkür ederiz. Buraya gelip Bursa ekibini davet etti. Özellikle Murat Bastem'e teşekkür ederiz. Evet, burada program sonuna geliyoruz. Bursa takibi takip etmeyi unutmayın diyorum.